Evet, aronyalar çiçekte. Biz neredeyiz? Biz de aronya bahçesindeyiz. Siz neredesiniz? Bizimle misiniz? Bizimleyseniz kendinizi gösterin. Aronya üretimi ile alakalı videolarımızı takip etmek için yapmanız gereken tek şey YouTube kanalımıza abone olmak ve bildirim zilini açmak. Evet, bizleri takip edin. Evet, aronyalar çiçekte. Tam çiçek anını görmek için geç kalmışız. Çiçekleri şu anda geçmek üzere. Evet, aronya yetiştiriciliği hakkındaki videolarımız, video serimiz devam edecek. Aronya yetiştiriciliği ile alakalı videolarımız Ziraatcibekir YouTube kanalımızdan yayınlanacak. Hacı Boyan Çiftliği kanalında ise sadece aronya bahçe ziyaretlerine kısa kısa e, video aralarında değinmek, değinerek geçeceğiz. Asıl aronya yetiştiriciliği videolarını Ziraatcibekir kanalımda izleyebilirsiniz. Daha önceki yıllardan e, kanalımı takip edenler mutlaka bileceklerdir. Bu bahçeyi ben e, dört yıldır takip ediyorum. Şu anda dördüncü yılındayız. Bahçenin eksiklerini, sorunlarını, sıkıntılarını hem bahçe sahibine hem de sizlere anlatmaya çalışıyorum. Çözüm yollarını göstermeye çalışıyorum. Yapılması gerekenleri anlatmaya çalışıyorum. Ya da biz nerede yanlış yaptık? Aslında doğrusu neydi? Onları da bir şekilde tecrübe etmiş oluyoruz. Onu da öğrenmiş oluyoruz. Sonuçta biz aronya uzmanı değiliz. Sadece kendi halinde meraklı, araştırmacı bir ziraatçıyız.
Araştırıp öğrendiklerimizi bu vesileyle, bu videolar, bu kameralar aracılığıyla sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Geçen hafta bu bahçeyi ziyaret amaçlı geldim. Ve bu bahçede çok büyük bir oranda bakla zınlı zararlısı olduğunu gördüm ve bahçe sahibini bu hususta uyardım. Aynı zamanda bu bahçenin hızlı bir şekilde otlarının yolunması, otlarının temizlenmesi, ayrıca buradaki aronyalardaki bitki besin eksiklerinin olduğunu, özellikle demir eksikliği olduğu hususunu bahçe sahibine bizzatihi ilettim. Benim görevim sadece bahçe sahibine ve dolayısıyla da sizlere gördüğüm eksikleri, sorunları anlatmak, zikretmek. Bu anlattıklarıma, zikrettiklerime uyup uyumamakta serbestsiniz. Bu anlattıklarım esnasında eksiğim, yanlışım varsa da mutlaka bize hatırlatın, bize bildirin ki eksiğimiz varsa da biz de kendi eksiğimizi bilelim. Ona göre kendimizi düzeltelim. Aronyanın mutlak surette organik olarak yetiştirilmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle zirai ilaç, kimyasal mücadele yapılmamalı. Hatta kimyasal bitki besin elementleri dahi verilmemeli. Ki istenilen şekilde kanserli hastalara çok daha faydalı olabilsin. Evet, birkaç gün sonra bir başka aronya bahçesini daha ziyaret edeceğim. Bu aronya bahçesinin sahibi telefonla beni aradı. Bakla zınlı sorunu olduğunu keşfettiğini ve bu hususta mavi leğenler uyguladığını, ne yapması gerektiği hususunda danışmak istediğini söyledi. Biz de kendisine gerekenleri söyledik. O bahçeyi de ziyaret edip o bahçe sahibinin de ne yaptığı, ne yaptığını görüp e, onları da e, video olarak çekip sizlere hep birlikte bu videoyla birlikte aktaracağım.
Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. İlk defa izliyorsanız da kanalımızı ve diğer kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize bol bereketli mahsuller diliyorum.